Albora'yı başınıza yıkacağım.
Alboraların torunu sizin elinizde olacağını tehmin edebilirim. Boran oğlunuzu kaybetmeniz sizin için acı verici.
Bedelini ödeyeceksin.
Ecmel'in torununu almaya geldim. Çocuk nerede?
Çıkar.
Al şunu.
Oğlumu bırak. Ne yapıyorsun?
Şunun haline bak.
Oğlum!
Yenge ne oldu?
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Boran'ın dönüşü artık büyük bir sürpriz sayılmaz. Senarist, rüyalara gizlenmiş küçük ipuçları bırakarak Boran'ı unutulmuş bir karakter gibi göstermedi. Onun yeniden ortaya çıkışı, ilişkilerde dengeleri altüst edecek ve gerilimi zirveye taşıyacak. Sadakat'in elindeki koz, Boran'ın sahneye çıkmasıyla hem değer kazanacak hem de yeni riskler doğuracak. Sıradan bir yardımcı gibi görünen bu karakter aslında karmaşık planlar ve stratejilerle dolu. Ayin'in belgeleri Ekmelek'e ulaştırması, Sadakat'in kimi destekleyeceğini ve hangi dengelerin değişeceğini belirlemesine zemin hazırlayacak. Ekmelek ise perde arkasındaki sırları kendi yöntemleriyle öğrenecek. Gelişme, Albora ailesi için kaçınılmaz bir yıkımın habercisi olacak. Boran'ın gelişi Ekmelek'in torunuyla ilgili gerçeği öğrenme sürecini doğrudan etkileyecek. Diğer taraftan, Alya'nın geçmişten gelen duygusal kırgınlıkları tekrar su yüzüne çıkacak. Cihan'a olan sadakati sınanacak ve Boran'ın varlığı, gölgelerde kalmış eski acıları yeniden hatırlatacak. Loyalty'nin kaderi ise kritik. Albora ailesi için sürekli tehdit oluşturan Neyal, tıpkı Doktor Uğur'un sonu gibi trajik bir sona doğru sürüklenebilir. Olayların büyümeden önce Mai'nin kaderini belirlemesi bekleniyor. Özetle, Boran'ın dönüşü sadece eski yaraları kanatmakla kalmayacak, aynı zamanda Albora ailesinin geleceğini belirleyecek yeni bir dönemin kapısını aralayacak. Unutmayın, kanalımıza abone olun. Sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.